Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda farklı bir alımdan daha bahsetmiş olacağız. İlanlar bir tık artmaya başladı. Daha önceki videolarımda belirtmiş olduğum gibi ilanlar, duyurular geldikçe kanalda en iyi şekilde yer vermeye devam ediyor olacağız. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirerek tüm bilgilerden, süreçlerden, atamalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Bundan bir önceki videomda yeni bir alımdan daha bahsetmiştik. Bafra Belediyesi'nin yapmış olduğu düz memur, mühendis, zabıta birkaç dalda daha alım yapıyordu. İlanlar ben geldikçe kontrol ediyorum. Sizlere en iyi şekilde aktarmış oluyorum. Sizler de sizlere uymuş olduğu takdirde başvurunuzu yapmış olun. Uymuyorsa da bir başka ilanı beklemiş olun arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Belki birincisine denedin olmadı, ikincisine denedin olmadı, üçte denedin olmadı, dörtte denedin olmadı. İlla ki en sonunda bu iş olacak. Pes etmeyin lütfen. Birçok takipçim vardı. Birincisinde denedi olmadı, ikincisinde, üçüncüsünde en sonda olmuş oldu. Sizlere de nasip olur inşallah arkadaşlarım. Peki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yapmış olduğu ilana kimler başvurabilir? Bunların detaylarına inecek olursak da genel şartları hakkında ilk önce bilgi vermek istiyorum. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 48. maddesinin A bendinde belirtilen genel şartları taşımış olmanız lazım. Başkanlık Teşkilatı'nda halen 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu 4A maddesine göre çalışıyor olmanız lazım. Orta nitelik şartını taşımış olmanız gerekiyor. En az 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu olmanız lazım. Özel şartlara baktığımızda Kur'an-ı Kerim öğretmeni için başkanlığımızca düzenlenen aşere, takrib, tayyibe kursu mezunu olmak veya bu alanlarda yetkinliği başkanlığımızca tespit edilmiş olmanız gerekiyor. Dini musiki öğretmeni için de aşağıdaki şartlardan bir tanesini taşımış olmanız lazım. Bunlar nelermiş peki? Bunlar başkanlığımızca düzenlenen dini musiki kursunu başarıyla tamamlamışsanız başvuru hakkınız var. Üniversite veya belediyelerin 4 yıllık eğitim veren konservatuvarlarından mezun olmanız gerekiyor. Veya da Türk Din Musikisi alanında yüksek lisans veya doktora yapmış olmanız gerekmektedir arkadaşlarım. Bunların dışında başvuru şekli yeri zamandan bahsedecek olursak da müracaatlar başvuru şartlarını taşıyan adayların bizzat kendileri tarafından 27.09.2021 ile 11.10.2021 tarihleri arasında yine Diyanet İşleri Başkanlığı programı bu link üzerinden sizler başvurunuzu yapmış olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Taşra Teşkilatı'nda görev yapmak üzere Dini Yüksek İhtisas Eğitim Merkezleri birimi bünyesinde öğretmen olarak görev alacaksınız. Kur'an-ı Kerim öğretmeni ve dini musiki öğretmenliği dallarında sizler öğretmen olmuş olacaksınız. Bilginiz olsun. Sınavın şekli, yeri, zamanı ve konuları hakkında bilgi verecek olursak da sınav sözlü olarak Ankara'da yapılmış olacaktır. Sınavın konuları Kur'an-ı Kerim öğretmeni için şu şekilde, dini musiki öğretmeni için de ekranda görmüş olduğunuz üzere yapılmış olacaktır. Bilginiz olsun. Evet, Diyanet İşleri Başkanı yeni alımı bu şekildeydi. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Sizlere uymuş olduğu takdirde muhakkak başvurunuzu yapmış olun. Farklı duyurular, farklı ilanlar, farklı atamalar oldukça sizlere bilgi aktarmaya devam ediyor olacağım. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirerek tüm bilgi ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.